Herkese selamlar. Yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda benden çok uzun süredir incelememi istediğiniz bir oyuncu kulaklığı vardı. HyperX Cloud ikiyi bu videoda inceleyeceğiz. Aslında daha çok incelemeden ziyade iki bin yirmi üç yılında hala HyperX Cloud iki satın alınır mı? Bunu konuşacağız. Şimdi öncelikle elimde bulunan HyperX Cloud iki iki bin on beş yılında piyasaya sürülmüş bir kulaklık. Tabii kutu tasarımı yedi sekiz yılda oldukça değişti. HyperX Cloud iki çok tutuldu ve wireless versiyonu da çıktı. Ama wireless versiyonunda Cloud ikideki kadar beklenti karşılanamadı diyebilirim. Piyasada çok da fazla tutulmadı. yedi nokta bir sanal surround'lı piyasada en çok bilinen, en çok tanınan kulaklık ne diye sorsanız HyperX Cloud ikiyi söylerim. Şöyle kutuyu kaldırdığımızda içerisinden bir tane daha kutu çıkıyor. Şöyle iki tane kağıt çıkıyor. Bunları aldığınızda okursunuz. Bir ses kartı bulunuyor. Bu ses kartının olması güzel. İki tane yedek kadife pet çıkıyor. Yazın ben kullanmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü yazın rahatsız ediyor kadife beni. Ama içerisinden yedek petlerin çıkıyor olması güzel. Ve son olarak da kulaklığımızın kendisi çıkıyor. Benim çokça beğendiğim bir tasarım olduğunu net bir şekilde söylemeliyim. Özellikle şu alüminyum kasadaki kırmızıya bayılıyorum. Benim en sevdiğim renk de kırmızı ve bu kırmızı burada çok güzel duruyor. Şöyle kafaya taktığınızda çok güzel bir şekilde oturuyor. Hemen bu yanlarından da boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Kendi sesimi zor duyuyorum. Yalıtımı çok başarılı. Gayet güzel, yeterli deri pedler olduğunu görüyoruz. İnanılmaz esnek bir kulaklık. Yani benim kullandığım kulaklıklar arasında, deneyimlediğim kulaklıklar arasında en esnek olan kulaklık. Oynar başlıklı bir mikrofonu bulunuyor ve mikrofonun üzerinde şöyle bir pop filtre bulunuyor. Örgü yapılı bir kablo çıkıyor ve üç buçuk milimetrelik jack girişiyle geliyor. Yaklaşık tahmini bir metrelik bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Ses kartı tarafına geçtiğimizde burada yine örgü yapıda ve iki metrelik bir kablo daha çıkıyor. Yani toplamda üç üç buçuk metrelik bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir ses kartı olduğunu görüyoruz. Bu üç buçuk milimetrelik jack girişini ses kartımıza taktığımızda kulaklığımız yedi nokta bir sanal surround'a sahip oluyor. Burada kulaklığın sesini arttırıp azaltabildiğiniz tuşlar bulunuyor. Mikrofonun sesini arttırıp azaltabildiğiniz tuşlar bulunuyor. Yine orta tarafta yedi nokta biri aktif ettiğiniz bir tuş bulunuyor. Bu tuşa bastığınızda yedi nokta bir aktif oluyor. Hemen yan tarafına bakarsanız da şurada mikrofonun sesini azaltmak için değil de bir kere de kapatmak için bir tuşta konumlandırılmış. Bunun olması da güzel. Ama bu ses kartında en beğendiğim şey bu değil. En beğendiğim şey ise şu arka tarafında gördüğünüz gibi bir tutacağı var. Çok fazla uzun olduğu için kablo elinize dolanabiliyor, sıkıntı yapabiliyor. Aslında uzun olması da bir yandan iyi bu arada. Çünkü kasayı biz masamızın üzerine konumlandırmayı seviyoruz genel olarak. Arka tarafta askı aparatı sayesinde mesela şu ses kartını atıyorum şöyle tişörtünüze asabilirsiniz veya pantolonunuza alt tarafa asabiliyorsunuz ve bu kablo karışıklığının aslında önüne geçmiş oluyor. yedi nokta bir sanal surround'a sahip olan kulaklığımızın elli üç milimetrelik sürücüleri bulunuyor. Bu sürücüler gerçekten gayet iyi sürücüler. Discord ve TeamSpeak sertifikalı gelen bu kulaklıkta mikrofonunda gürültü engelleyici bulunuyor. Gürültü engelleyici sayesinde de siz mikrofona konuştuğunuzda çevredeki sesleri çok fazla göndermemiş oluyor. İsterseniz gelin şimdi bir ses testlerimizi yapalım.
Evet, şu anda sesimi HyperX Cloud ikinin mikrofonundan duyuyorsunuz. Sesim bu şekilde geliyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gördüğünüz gibi seste patlama var mı yok mu? Şu an duyuyorsunuz P harfinde özellikle. Mikrofonu şöyle uzaklaştırdığımda sesim bu şekilde ve yakınlaştırdığımda ses bu şekilde sizlere geliyor. Mikrofon performansı hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet, şimdi de sesi HyperX Cloud ikiden duyuyorsunuz. Dışarıya ses geliyor mu bilmiyorum ama ben şu an kendi sesimi hiç duyamıyorum. Çok yüksek bir ses var ve kaliteli bir ses var. HyperX Cloud ikinin sesi gerçekten çok yüksek. Ben konuşurken hiçbir şekilde kendi sesimi duyamadım. Bu arada yalıtım da çok başarılı olduğu için zaten kendi sesimi duymakta zorlanıyordum videonun başında. Müziği de açınca hiçbir şekilde duyamadım. Dışarıya çok fazla ses veriyor mu? Yorumlarda yazın, tartışalım. Evet, şimdi geldik bu videonun asıl konusuna. iki bin yirmi üçte HyperX Cloud iki satın alınır mı? Şu an fiyatına baktığımızda iki bin beş yüz üç bin T L bandına değiştiğini görebiliyoruz. Zaman zaman indirimlerle iki bin iki yüz iki bin üç yüz T L bantlarına da iniyor. Bu kulaklık şu an piyasada baktığımız zaman bu fiyat bandında gerçekten kaliteli kulaklıklar mevcut ama benim deneyimlediklerim arasında hala bana HyperX Cloud iki kadar kaliteli hissiyat veren olduğunu düşünmüyorum. Özellikle elli üç milimetrelik driverları sayesinde çok kaliteli ve güzel sesler duyuyoruz. yedi nokta bir sanal surround'da ses kasma alanında gayet başarılı. Özellikle F P S oyunlarında iyi sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Rahatlığı olsun, kalitesi olsun, kafada duruş hissiyatı olsun, kutu içeriğiyle olsun bence hala dolu ve satın alınabilecek bir kulaklık. İlk çıkış tarihi sekiz yıl öncesinde olsa da hala günümüzde çok iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. Benim beğendiğim, severek kullandığım, tavsiye edebileceğim bir kulaklık HyperX Cloud iki. Bu arada ben kendim ana kulaklık olarak şu an bunu kullanmıyorum. Kablosuz bir model kullanıyorum. Bu modeli de sırf siz istediğiniz için satın aldım. Evet, HyperX Cloud iki bu şekildeydi. iki bin yirmi üç yılında hala kaliteli ve severek kullandığımı söylemeliyim. Benim HyperX Cloud iki hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Kanalda görmeyi, incelememi istediğiniz ürünler varsa da yorumlar kısmında muhakkak belirtin. Sizin istediğiniz ürünleri incelemeye dikkat ediyorum. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.